Bakın lan kardeş, bakın ne yaptım.
Bir dur lan.
Çok güzel oldu başkan. Bir bak ya ne olur vallahi bak.
Şükrü'ye şu çocukla bir ilgilen.
Ay hiç uğraşamayacağım vallahi, yatıyorum ben. Hadi siz de kalkın bak, geç oldu artık.
Hiç yatmayacağım ben. Hep televizyon seyredeceğim. Star elli sekiz Sivas.
Kalk lan çabuk. Kalk çabuk doğru yatağına. Gece yatmayı bilmezsin, sabah kalkmayı bilmezsin. İt!
Şuna baksana ya ne diyor? Kafama vura vura zaten şu yaşımda sakalım çıktı. Aptal etti ya.
Karışma çocuğa. Aman da aman da aman da aman da. Aman da kim ya? Ay şunun tatlılığına bir bak. Ama sen de çok geç kalma ama. Ali geç oldu hadi. Sen de git istersen artık. Yatacağız.
Yapmayın siz ya. Akşam akşam misafirliğe gelmişiz yani şurada Şükrü'ye. Sabaha kadar oturalım, sohbet edelim, muhabbet edelim. Size şey anlatayım ben. Bu bizim Feyyza yok mu? Sevgili yapmış. Bildiğin manitası var.
Ali geç oldu. Misafirliğine şey ettirtme şimdi. Aa saat kaç oldu be? Sabah işe gideceğim hadi.
Hiç yatmayacağım ben. Hep televizyon seyredeceğim. Ali Bey amca da gitmesin, uçakçılık oynayalım. Olur mu Kirve?
Gitmeyeyim demem misi? Yiğit görüyor musun bak Emrah da benim kalmamı istiyor. Bence biz oturalım. O yatsın boş ver oturalım biz.
Vallahi ben birazdan yatarım Ali. Sabah erkenden iş var. Bir de Şükrü'ye ile sinemaya gideceğiz. Zinde olmam lazım. Siz istiyorsanız Emrah'la takılın.
Yani siz yatıyorsanız tamam. Altında da işlik var gerçi. Kal diyorsanız şurada ben merdivenlerin başında kıvrılır yatarım. Ama git diyorsanız da giderim yani. Ben Emrah kırılmasın diye şimdi benim kalmamı istedi ya. O yüzden söyledim.
Ya sen ne bakıyorsun buna? Baksana sehpanın üzerinde yorgunluktan uyuyavermiş. Sıpa! Yumurcak. Oo, kilo da aldı amcası, kilo da aldı. Taşınmıyor artık.
Sezai'nin borcu meselesi hallolunca Ali'nin zihni yine Şükriye'ye kaymıştı. Ali o sabah bunaltıcı düşlerden uyandığında kendini yatağında dev bir kurbağaya dönüşmüş gibi hissetti. Salak.
Kurbağa değildi o ya. Neydi o? İşte hep hızlı okuma tekniğiyle kitap okuyunca devreler karışıyor demek ki. Allah Allah.
Kararını verdi. Şükriye olayını aşmalıydı artık. Şükriye artık kaçan bir metrobüs, para çıkmamış bir piyango biletiydi onun için. Bütün büyük komutanlar gibi yenilgisini zamanında kabullenmeli, kendini yeni savaşlara hazırlamalıydı. Ali o an pes etti.
Benim bu Şükriye olayını aşmam lazım artık. Hmm. Kadim dert ortamı mı danışsam acaba?
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Kapalı.
Dert ortağına ulaşamayınca kendi kendine o malum soruyu sordu. Çiviyi ne sökerdi?
Kerpeten.
Of.
Kivi, kakavun, e, çivi, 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 çivi söker tabii ki ya. Benim acilen bir tane mıh bulmam lazım.
Kafasını aşk batağından çıkaran her insan gibi Ali de önce tanıdığı bildiği bütün kadınlara o gözle bakmayı düşündü. Baya baya düşündü. Komşu Safiye teyze, köydeki komşu Fatma teyzenin sidikli kızı, Monica Bellucci, Şükriye, Her gün en az iki kere bankadan arayan kız.
Hadi Şükriye'yi aradan çıkart. En az dört tane kadın tanıdığın var Ali Özdemir. Seç beğen al, hepsi senin. Ama Monika evli. Onun çocuğu da var. Yuva yıkanın yuvası olmazmış. Bize yakışmaz. Kaldı mı sana üç tane?
Ali yeni insanlarla tanışması gerektiğini anladı. Ama önce Şükriye işini kafasında tamamen halletmeliydi.
Kardeşim ne yapıyorsun? Bak dünya kadar pizza kenarı getirdim sana. İnanır mısın? Bu kenarları yemeyen bir sürü keriz geliyor dükkana ya. Hadi karnımızı doyuralım. Çayın var mı çayın?
Var var.
Ali sabah sekiz kırk beş sularında kendini dev bir öküz gibi hissetti. Sevdiği kadın iyi bir insana emanetti. Bunun için ancak ve ancak sevinmeliydi. Sevdiğinin mutluluğu onun için önemliyse eğer, Yiğit'e ve Şükriye'ye onayını vermeli, mutluluklar dilemeliydi.
Yiğit, baksana ben şimdi bir şeyler söyleyeceğim. Öncelikle sen çok değerli bir insansın.
Oğlum bana edebiyat yapma ya. Para vermedim ki ben bunlara. Yumul. Çay yok mu çay? Kimliği yenileteceğim diye izin aldım da çıktım dükkandan. on dakikaya dönmem lazım. Bir de şerefsizin fotoğrafçısına ne yanlış yaptıysak arkadaş bir resmimi çekmiş ki şebeğin yavrusu gibi ya. Eskaza birisi bir çevirmeye falan denk gelsek de kimlik sorsak beni alıp doğruca ormana salacaklar. <laughs>
Yiğit, bir dinle ya. Bak böyle şeyleri konuşmak benim için biraz zordur. Şimdi ben düşündüm, taşındım. Sana onayımı verip...
Ya bana onay verme kardeşim. Bana çay ver ya. Oho, dur ben kendim alırım. Zaten bu fotoğrafçıya da söylenecek iki çift lafım var. Hadi baktıysan ver kardeşim. Kimliği unutmayayım burada.
Ah be oğlum, bir dinle ya. Ben sana burada bir şey anlatmaya çalışıyorum Yiğit. Şimdi Yiğit'ciğim bak sen iyi bir insansın. Kıymetli bir arkadaş. Mükemmel bir eş.
Oğlum sen hakikaten çok mu açsın ya? İki gram hamur için yaptığın yalakalığa değmez oğlum. Hadi ver şunu baktıysan. Gideceğim ben.
Ya Allah Allah, ben sana burada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Kimlik kimlik diye tutturmuşsun. Ne kimlikmiş bu arkadaş, ne? Allah! <laughs> Ananı avradını senin Yiğit bak.
O kadar kötü mü be abi? Kötü mü?
Şükriye!
Ali! Ali ne oldu?
Yiğit!
Ne oldu Yiğit'e, bir şey mi oldu?
Oldu. Olmuş. Yiğit elli dört yaşındaymış.
Of. Aman Ali ya, ben de bir şey oldu sandım. Kaç!
Ya dedim ben nereden bileyim sizin prenses olduğunuzu? Bilseydim o ayıp fıkraları anlatmazdım. <laughs>
Hilmi Bey!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Hilmi Bey!
Lan!
Hilmi Bey merhaba. Efendim müsait olduğunuzda doğum gününüzü öğrenebilirsem size pisik hediye edecektim de. Yani kedi.
Anlarsınız ya. Geçen gün sokakta buldum bir tane. O kadar sevimli, minnak, tatlı bir şey ki.
Olmaz. Dog person'ım ben.
Abo!
Kedi sevmem.
Yenge hanım seviyordur belki.
Hı hı. Derya da sevmez. Cıkız.
Ulan köpeğiniz mi kedi besliyor? Delirtmeyin lan beni!
Bağırma ya. Ne köpeği ya? Bir tane vardı. Fabrikaya gece bekçisi alacaktık. Biriyle görüştük. Para istedi. Ben de köpeği oraya yolladım. O koruyor fabrikayı.
E o bahçedeki köpek kimin?
Ne bahçesi ya? Bir tane vardı. Ekip biçmek için bahçıvan alacaktık. Biriyle görüştük. Para istedi. Ben de yıktım. Prefabrik diktim oraya. Çalışma odası yaptım.
E o ev kimin evi o zaman?
Ne evi ya? Bir tane vardı. İki katlıydı. Asabım bozuldu. Altı kat çıktım üstüne. Apartman oldu orası. Ya şuna ev demeyin. Emeğe saygı duyun biraz. Nostalji olsun diye anamdan kalma bir tane ev var. Bir tek ona dokunmuyorum.
Ulan yoksa bunlar beni... Alo! Dilim varmadı lan söylemeye. Bunlar beni cayır cayır. Alo! Söyleyemedim lan. Dur şu mafyalarla konuşmaya gideyim ben.
Ne mafyası lan? Kimi tehdit ediyorsun sen? Hı? Köpek!
Bırak.
Kedimi de sevmiyorum ben. Defol git. Defol lan. Lan defol.
Tuzlukları hala değiştirmemişler. elli dört. elli dört. Yani sonuçta yaşı beni ilgilendirmez ama.
Vallahi seni ilgilendirmezse beni hiç ilgilendirmez Şükriye. Da işte. Kandırılmış hissetmedin mi sen de kendini? Bilirim senin için dürüstlük önemlidir.
İyi de ben ona yaşını hiç sormadım ki.
Ben de sormadım işte ya. Görüyor musun bak. Kelimeleriyle değil Şükriye. O parlak teniyle, ateş ateş bakan gözleriyle, kaslı diri vücuduyla, atletik hareketleriyle kandırdı bizi.
Yani.
Bir de bana bak. Ben öyle miyim? Dürüstlükten ölüyorum anasını satayım. Surat kösele gibi. Gözlerin feri gitmiş. Yüz metre koştum mu nefesim götümden çıkıyor. Dürüstlüğe önem verdiğin için burayı vurguladım bak. Yoksa benim de bir havam var. Bir rüzgarım hala var yani.
Ya Ali sen bana bunları neden anlatıyorsun? Yiğit benim ev arkadaşım sadece. Yok yok kiracım hatta kiracım.
Ya bir şey olduğu için değil ya. Öyle yeri geldi söyledim lan. altmış birli adam ya. Trabzonlu olsa neyse hadi. Ebeveynleri denk getirmiştir de.
Sen yine ne diyorsun be? Ne diyorsun?
elli dört sene olmuş Şükriye. Bak şu an üçüncüsü yapılıyor. Yiğit dünyaya geldiğinde İstanbul'da Boğaz Köprüsü yokmuş kızım. İnsanlar karşıdan karşıya yüzerek geçiyorlarmış. Vallahi diyorum ya.
Saçmalama Ali.
Ya elli dört sene dile kolay. Bak bu seneye elli beş olur durmaz yerinde. on sene sonra altmış beş olacak. Hop geldim emeklilik yaşı. Bu kahveye mahveye falan da takılmaz. İnternette hesap açtırır, senin paylaştığın fotoğraflarda yorum yapar. Yorum diyorum. Ne yapacak? Alacak eline akıllı telefonunu. Facebook'a girer. Köyünün grubuna katılır. Şiirler yazar. Efendim köye cemre düştü mü? Taşın başına güneş vurdu mu? Sarı kız öldü mü? Kurban pazarı yalnızlığındayım. Davarların sessizliği tası yani.
Yani sonuçta her yaş güzel Ali. Her yaşın kendine ait bir güzelliği vardır.
Yani tabii güzel de sen de kırk yaşına geldin kızım. Aranızda on beş yaş fark var ya.
Otuz dördüm ben Ali.
Vallahi mı diyorsun ya? Hadi ya. O zaman bence sen Yiğit'ten biraz taktik al Şükriye. Bak kendini iyice saldın yani. Bir boşladın. Adamcağıza baksana kendisine nasıl güzel bakıyor. Adamdan biraz feyiz al, feyiz, feyiz.
Ali, yaşım aşı beni ilgilendirmiyor. Benim umurumda değil de eğer sen çok ilgileniyorsan ben sorarım Yiğit'e.
Bence sor. Bunun hesabını mutlaka sor. Yalnız bak şunu sakın unutma. Dürüstlük senin için çok önemli.
Evet.
Hayır yani sonra yan çizme de.
Yo önemli.
Ben söyleyeyim de en baştan yani. Bak eğer yan çizersen sıkıntı çıkarırım, lafını ederim. Sen bana öyle söylemiştin ya, o yüzden söylüyorum. Dürüstlük senin için çok önemli. O çakmak çakmak gözlere de kanma. Bak sakın aman diyeyim ha. İsyan ederim, <laughs> darlığa geçer.
Ali o gün on üç sularında kendini dev bir akbaba gibi hissetti ve beklenenin aksine bundan rahatsız olmadı. Çünkü acıkmıştı ve karnını doyurmak zorundaydı.
Alo. Abi sen aldı kız mı lan çeki? Vallahi mı diyorum? Dur geliyorum. Kapat, kapat. Bugün ne kadar güzel bir gün ya.
Bu ne lan? Açın kardeşim şu kapıyı. Her şeyden haberim var. Açın, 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 açın.
Hop! Az kenara çekil de açalım kardeş. Ne bağırıyorsun?
Kardeşim bana anlatmak istediğiniz bir şey var mı?
Var! Eşeğini kaybeden köylünün hikayesini anlatmak istiyordum ama biliyorum dedin, kestin yarıda. Geç içeri geç.
E bu kapı açıkmış ya lan.
Ee?
Resmen mafyayı karşıma aldım. Çetin ceviz çıktım ya la ben. <laughs> Oğlum Hilmi'nin kedisi köpeği hiçbir şey yokmuş ya la.
Ne? Bize ne bundan?
La oğlum delirtecek misiniz siz beni ya? Ruh hastası mı edeceksiniz ya? Ne yapacaksınız? Sizin benimle derdiniz ne ya? Şu eşek köylü falan bir hikaye anlatıyordunuz yani.
İşte anlattırsaydın o öyle değil. Yanlış biliyorsun sen.
Emrah kardeşim al bu senin.
Ne lan bu?
Tut kutu. Swiss.
E para bu. Allah Allah. Ne yaptınız lan? Kedi mi verdi? Yoksa kedinin sahibini mi buldunuz?
Kedi sokak kedisiydi be Emrah. Ne zamandır alalım biz buna evde bakarız diyorduk. Sonra biz de bakacağız, başkası baksın biz sevelim dedik, sana verdik. Artık bir kedim var, hayırlı uğurlu olsun. Yalnız iyi bak ona.
E bu paralar?
Onlar bizim maaşlarımız. Yani anladık ki biz bu maaşları yiyemiyoruz. Her seferinde bir şey çıkıyor. Bu sefer biraz direndik ama. Senin ne kadar istekli olduğuna falan baktık.
Bir de tüm maaşlar bir zarfa sığıyordu. Kutuda getirdik daha havalı olur diye. Altındakiler gazete kağıdı. Üstündekiler para sadece.
Çok gözüksün diye. Hepsi onluk. Çok bozdurduk. Bozulmadın değil mi?
Niye maaşınızı veriyorsunuz?
İşte eşeğini kaybetmiş köylünün hikayesini dinleseydin keşke. Hepsinin cevabı onda gizli.
Anlat lan tamam hadi.
Şimdi de biz anlatmıyoruz. Hı? Hadi bakalım. Ver müziği. Biz senin sandığın kadar hikayenin dışında değiliz be Emrah.
Bir de bizden para istememeleri, bizi mahalleden görmemeleri azıcık ağrımıza gitmiş olabilir.
Al parayı git. Vallahi ben hafiften fikir değiştirir gibi oldum. Bak bunlar son dakikaların, akıllı oyna.
Oğlum siz ne keriz adamlarsınız ya.
Bu da benden. Arkadaşlarım Atari makinesi almıştı. Sattım onu. Çorbada benim de tuzum bulunsun istedim.
Sayayım bakayım ne kadar para biriktirmişsin. yirmi, kırk. kırk lira var lan burada.
Atari'yi sattım, konsol aldım. Ondan artan para idare et. Zaten çorbada tuzum bulunsun dedim. Tuz kadar işte.
Cem ne diyeceğim? Kopya çalsam ne olacaktı lan?
Çok gülerdik.
<laughs> Şu mahallede hanginiz iyi adam, hanginiz kötü adam bilemedim. Hepiniz sağlıksız bireysiniz ve dengesizsiniz. Piç!
Abi bunu da mafyalar ve Emrah toplamış. İçinde beş bin lira var. Ulan ben takılacaktım Emrah'la en az yüz bin lira toplardım be. Bebe beş bin lira toplamış.
Vallahi Emrah çok da fifimde değil açıkçası. Ben bu elli bin lirayı denkleştirdik ya ona seviniyorum. Yalnız anlamadığım bir şey var. Hadi ben de olsam Metin'le aynı masaya oturup yemek yemekten tiksinirim. Hadi bana da gele gele greniler denk geldi. Fakat anlayamadığım şey şu. Bu Oğuzhan sümsüğüne acayip ötesi hatunların deli gibi para dökmelerine aklım ermedi. Bak buna, bunu anlayamadım işte.
Vallahi billahi ben de anlamadım ki abi. Kızın sırtını çiğnedikten sonra kız bir şeyler içelim mi dedi. Sonra ne olur gitme dedi. Böyle hep gelsen olmaz mı diye de üsteleyince ben dedim ki bu kadın kesin organ mafyası. Böyle vücuduma bir bakışı var. Gözleriyle bütün organlarımı çıkardı ya. Böbrek, dalak, malak ne varsa oracıkta gözleriyle ameliyat etti. Nasıl kaçacağımı bilemedim.
Oğlum ne olduysa oldu lan. Sonuçta Sezai abi borç batağından kurtarmadık mı? Sezai abi gel de çekini al abi. Sonra sen ve çekinde çekinmeden fotoğraf çekinir. Kahvede çekin yapar. Olmadı halay çekeriz. Olmadı ondan sonra da canımız sıkılırsa tesbih çeker kendimize çeki düzen veririz abi. Bunların hepsine de çekin kuvveti deriz. Böyle de çeki cümle içinde kullanırım apışıp kalırsınız. Sizin ağzınızı yüzünüzü çekerim ha. Benim dil bilgisimi zorlamayın oğlum. Arabayı sağa, kendimi naza, siktir de sana çekerim Oğuzhan.
Dil bilgisi mi? Vallahi Sezai, şimdi Metin'in saçmalamalarına alışkın olduğumuz için kusura bakmayın demeyeceğim. Buyur, burada tam elli bin lira var senin.
Arkadaşlar, yaptığınız her şey için çok teşekkür ederim ama ben bu çeki alamam.
Hayda.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne demek alamam lan?
Abi mümkün değil. Lütfen geri alın. Vallahi olmaz. İstemiyorum.
Ya abi anladık onurlu adamsın. Biliyoruz da yani biz yabancı sayılmaz oğlum ya.
Yo, hiç de onurlu bir adam değilim. Onur deyince benim aklıma bir tek küçük Onur geliyor. Sonra da acaba bu çocuk nerede şimdi, ne yapıyor acaba diyorum.
Ee, senin derdin ne o zaman?
İki üç gündür para toplamaya çalışıyorsunuz. elli binin üzerine nereden baksan yüz iki yüz lira faiz binmiştir. elli bin yetmez yani.
Allah belanı vermesin senin gibi adamın. Gel lan gel. Gel al faturan maturan varsa onları da öde gel. Al.
Allah razı olsun arkadaşlar. Vallahi bu iyiliğinizi nasıl öderim bilemiyorum.
Vallahi o elli bin lirayı geri ödeyerek olabilir <laughs> mesela.
Hey bana bak, bu çingenelik benim bile aklıma gelmez daha. Neyse gidelim borçlarımızı ödeyelim de ekmek kapımızı açalım. Sağ olun gençler. Sağ olun ihtiyarlar.
Hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi. Nasıl mutlu oldu gördün mü abi?
Olacak tabii abisi. Olmaz mı? Yalnız şundan eminim artık. Biz dara düştüğümüz zaman da o da bizim için aynısını yapardı.
Bunlar dara düşse ben yapmazdım bunların yaptığını, biliyorsun değil mi abi?
Bilmem mi kardeşim, sen benim öz kardeşimsin. O kadar tanıyoruz yani.
Hayır yapmazdım da şu yaptıkları da yüreğime dokunmadı değil. Harbi çocuklar be abi.
Evet ya, çocuklar iyi ama çevreleri kötü.
Yani biz. <laughs>
İşte ben de tam onu diyecektim abiler. Bakın bu petrol işi nanay. Biz ne yaptıysak olmadı. Yani bu petrolü benzine çeviremedik. Acaba diyorum bu mahalledeki petrolü benzine çevirme işini Metin'le Ali abiye söylesek de hep birlikte mi yapsak? Çünkü bu adamlar mucit sonuçta. Bize o parçadan yaparlar bile ya. Hem böylece bu düşmanlık da son bulmuş olur ha.
Ne diyorsun abi?
Vallahi bu petrolle bizim bir halt edebileceğimiz yok. Bir de bu yolu deneyelim diyorum.
Abi be. Sonuçta ben bu mahallede doğdum, burada büyüdüm. Metin'le Ali ufaktı. Diğer mahalleden bunları dövenlere dövmeye giderdim. Bir de ben dayak yer gelirdim. <laughs> Ama bizim mahallede karate kursu yoktu, onlarınkinde vardı. Dövüşmeyi öğrenemedik abi. Neyse abi. Kazanırsak hep beraber kazanalım be abi. Kaybettik mi çünkü sadece biz kaybediyoruz.
Söylüyoruz mu yani mahalleden petrol çıktığını?
Söylüyoruz lan. Ah! Ali, Metin!
O!
Ah! Size bir şey söyleyeceğim. Daha önce söylemiş olmam lazımdı aslında ama bu mahallede var ya. Pet... Şunu tut depozitolu.
Ya abi bari herif lafını bitirseydi ya.
Ya Şerif abi gözünü seveyim ne yapıyorsun ya? Sen gene ittiğini yap yapma demiyoruz ama adamcağızın cümlesini bitirmesini beklesene ya. Niye lafını bölüyorsun? Allah Allah. Aman be.
Hemen benimle gelmeniz gerekiyor. Hemen.
Bayılıyorum, ayılıyorum. Ayılınca üç tane erkeğin pişkin pişkin bana gülümsediğini görüyorum. Ben bunda art niyet aramayayım da ne arayayım abi?
Bitti kardeşim, bitti. Bütün dertlerimizden kurtulduk.
Şerif abi petrolü benzine çevirecek teçhizatın eksik parçasını bulmuş.
Nereden buldun abi? Kuzey Irak'tan mı, Afganistan'dan mı? Yoksa ismini bize söyleyemeyeceğin Kuzey Kore'deki gizli bağlantılarından mı? Çinliler değil mi? Onlardan aldın.
Yo, direkt internetten buldum oğlum. Ben parfümü falan internetten alıyorum. Ucuza geliyor.
Ulan hakikaten devir internet devriymiş ha. Ben interneti kişisel tatminlerim için kullandığımdan buradan bulabileceğimi hiç düşünmedim. Ne kadar istiyorlar?
Ha işte orası biraz karışık. Malı satan alıcı kargoyu öder dediği için tam kırk yedi bin lira tutuyor.
Oha! Ulan petrol mü çıkarıyoruz, uzaya adam mı çıkarıyoruz abi belli değil.
Abi önümüzde iki seçenek var. Ya icrayı kaldırmak için elli bin lirayı verip dükkanı evi kurtaracağız. Ya da Metin'le Ali abiye söyleyeceğiz bize bu aletin aynısından yapacaklar. Ya da bir diğeri evi mevi siktir edeceğiz. Gelen yardım parasıyla direkt bu aleti satın alacağız. Hangisi?
Ee, iki seçenek dedin, üç seçenek söyledin.
E zaten birini hiç kale almazsın diye düşündüm ben.
Doğru söylüyorsun. He. Şimdi düşünmem için bana biraz süre verin.
Merhaba. Bekletmedim ya.
Yo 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 ben erken geldim zaten. Yiğit sen bana asılıyor musun?
Yani evet.
Yiğit bak benim için dürüstlük her şeyden çok önemlidir.
Anladım. Kim için değildir ki?
Ali dedi ki...
elli dört yaşındaymışsın.
Evet.
Neden söylemedin?
E sormadınız ki Şükriye. Ben bu adamların babasıyla eski iş arkadaşıyım. Kankaydık ya rahmetliyle. Sence kaç yaşında olabilirim ki? Ayrıca bir senedir adamla eski iş arkadaşı olduğumuza şaşırmıyorsunuz da yaşımı öğrenince mi şaşırıyorsunuz?
Hmm, e, o da doğru.
Bak Şükriye, dürüstlük benim için de çok önemlidir. Ne istersen sorabilirsin, sor.
Tamam yani ama öyle sorgular gibi değil de.
Bak şimdi futboldan hiç anlamam. Ama maç olduğumu çok pis yorum yaparım. Havalı olsun diye soranlara migrenim var diyorum. Arada sırada metrobüsle ilgili espriler yapıyorum ama hiç bilmedim. Lahmacun benim için fena alaturka bir şeydir. Ama bulduğum zaman gizli gizli yutarım, affetmem. O da doğrudur. Paraya hiç değer vermezdim zenginken. Fakir olduktan sonra öğrendim bozuk paraların ne işe yaradığını. Bahşiş veriliyormuş bunlarla.
Yiğit.
Sana asıldığım da doğrudur Şükriye. Bazen çok asılıyorum, dalından koparacağım seni diye korkuyorum. Çekinikliyim bu yüzden. Bir de Şükriye, bilmen gereken bir şey daha var. Yalandan korkmam yılandan korktuğum kadar.
Ha, <laughs> anlamadım ben, ben anlamadım.
Yılan fobisi var bende. Çok fena. Belgesel izlerken bayılmışlığım var.
Ha, <laughs> tamam, e, aklımda tutarım ben bunu, merak etme. Tamam, o iş bende.
Girelim mi filme? Çok güzel bir filme bilet aldım. The Fifty Shades of Sasha Grey. Gel, gel, gel.
Metin Ali, bugün yaptıklarınızı duydum. Demek ki benim size daha açıklamadığım sırrımı öğrendiniz ve şu garip ananıza yardımcı olalım dediniz. Sizinle gurur duydum.
Sen bizimle mi? Ya ana bırak Allah'ını seversen ya. Biz borla çalışan motoru yaptığımızda bile sen bize boş beleş işlerle uğraşmayın demiş kadınsın.
Biz senin için toplamadık ki anne parayı. Boşuna gurur duydum ben de.
Ha benim için, ha sevdiğim adam. Yani Cici Baba adayınız için toplamışsınız. Ne fark eder?
Ne? Anne senin Cici Baba adayın Sezai miydi?
Oha! Çüş! Adam evli be. Ne işi olur benim evli adamla? Benim işim onun abi Recai ile. Ben Recai'ye aşığım.
Recai'ye mi? Ya ana senin bizim hayallerimizle oynamaya gönlün nasıl el veriyor ya?
Recai şu beyaz saçlı olandı değil mi? Anne! Seni hiç affetmeyeceğim.
Neden ulan? Yakışmıyor mu yanıma?
Ya yakıştırmaya attım zihnimden de. Gözünü seveyim adamın tarlası bile yok ya. Anlıyor musun? Tarlasız biri o.
Ya oğlum tarlasını mallasını geçtim lan. Anacığım bak o mahallenin yardımlarıyla ayakta kalan garip bir ihtiyar. Sen Rahmi Koç'a gönlünü kaptırmak varken, Aydın Boysan'a gönlünü kaptırmak varken niye gönlünü kaptırıyorsun sen bu adama ya?
Gönlümü kaptırdım canım. Gönül ferman dinlemiyor ki ne yapayım?
Ya aşk meşk işleri senin yaşına göre değil ki ya. Tarlası yok diyorum adamın ya. Bak Emrah tarlasını sattı, iki tane gıcır gıcır takım elbise aldık. Bütün sezon bununla oynayacağım Allah nasip ederse. Aç senin neyine?
Sevmek, aşık olmak gençlere yakışıyor değil mi? Bize düşen böyle bir kenara oturup evlatlarının dertleriyle dertlenmek, onlar için yaşamak, onlar için didinmek. Seviyorum ulan işte. Benim de bir kalbim var. Babanızın yeri buramda. Onu hiç kimse buradan çıkarıp atamaz. Ama yalnızlık Allah'a mahsus be çocuklar. Şimdi size soruyorum. Recai sizin için tamam mıdır, değil midir?
Sana. Tahsin abi. Seninkiler bana aciz gelecek diye elli bin topladılar biliyor musun? Benimki de soru. Biliyorsundur tabii. Öyle güzel çocuklar yetiştirmişsin ki kimin ne derdi olsa koşuyorlar, herkese sahip çıkıyorlar. <laughs> Ulan geçtim bizi, dünyayı kurtarmak istiyorlar. Ama ben şimdi onların canını dişine takarak biriktirdiklerini onların canını en çok yakacak şeye, yani petrole harcayacağım. Niye? Sezai kötü adam oldu diye. Abi ben aslında kötü adam olmadım. Ben gözümü açtım. Hayatımı şu beş metrekarelik odada geçirdim. Bir bok görmedim. Petrol sayesinde belki bir boka benzeyeceğim abi. Abi ben kötü adam olmadım. Bu amına kodumun hayatı beni kötü yaptı. Onun için sakın beni suçlama. Sakın. Metin'le Ali'nin borcu olsa ödemezdim dedim ya. O laf ağzımdan bir zor çıktı ki. Ulan bana karşılıksız bu iyiliği yapan adamlara sahip çıkar mıydım? Hı? Senin bir lafın vardı hani. Mahallenin küçükleri büyüklerine sahip çıkıyorsa o mahalle çoktan hapı yutmuş demektir. Ee, bizimki de biraz öyle oldu işte. Şimdi seninkiler topluyor götümü. Ama çok yoruldum be Tahsin abi. Yapamadım. Hiçbir haltı başaramadığım gibi bunu da başaramadım. Sezai kötü adam olmayı denedi ama onu bile beceremedi. Ee, öyleyse Sezai'ye değil, Sezai Usta'ya içelim. Ben bu iyiliğin altında kalmam aga. Başlıyoruz.
Seyirciler hazır mıyız?